Sayın izleyici, burası İstanbul Göle Kadın Meclisi Derneği'nin merkezi. Dernek merkezinde Türkan Hanım misafir olduk. Sayın Başkanım, biz dernek kuruluşunu ve şu ana geldiği yolu bize anlatır mısınız? Zor bir yol oldu bugüne gelmek. Kısaca bize anlatır mısınız kuruluşuna itibaren?
Teşekkür ediyoruz. Öncelikle hoş geldiniz. Göle Kadın Meclisi Derneği ve Göle Kadın Kooperatifi'ne. Evet, zor oldu ama güzel oldu. Ben 2004 yılında Esenyurt'a geldiğim zaman bizim baba ocağımız olan Göle Derneği vardı. Göle Derneği'nde yöneticilik yaptım. Daha sonra 2012 yılında Göle Dernek Başkan adaylığım gibi bir süreç oldu. O zaman demek toplum da hazır değildi. O süreci seçime girerek seçimi kaybettim. Sonra Göle Dernekler Federasyonu kuruldu. Kuruluş aşamasında yine görev ve sorumluluk verdiler toplumumuz. Sonra Göle Dernekler Federasyonu'nda kadın kollarını oluşturduk. Bu ekibimizle birlikte. Orada düşüncelerimizi, duygularımızı, işte kadınların bir araya gelmesi, örgütlenmesi yönünde çalışmalar yaptık. Bir süre sonra federasyonla bağlı olarak yürütülmediğini, yürütülemeyeceğini gördük. Sonra oradan ayrıldık. 2017 yılında 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde Göle Kadın Meclisi Derneği'ni inşa ettik. 9 tane kadın arkadaşımızla birlikte.
Sizin Esenyurt'ta çok güzel merkeziniz var. Sayın izleyiciler, kooperatif merkezindeyiz. Görüyorsunuz emekçi ablalarımız. Hem yönetimde hem de çok güzel yöresel ürünleri bize ikram ettiler. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Ellerinize sağlık. Burada çalışmalarınız nedir kooperatif olarak? Neden kooperatif kurma ihtiyacı duydunuz? Gelen talepler, tepkiler nasıl? Bize anlatır mısınız?
Şimdi Göle Kadın Meclisi'nin kuruluş amacı kadınların sosyal hayatın içerisinde olması, dayanışması, bir arada olması, örgütlenmesiydi. Kadın Meclisi kurulduğu zaman bu dediğimiz aşamaları geçirdikten sonra dedik ki topluma nasıl faydamız olur diye projeler üretmeye başladık. En büyük projemiz de eğitime destek olmaktı. Çünkü biz zor bir coğrafyadan geldik. Orada okumanın da zor olduğunu.
Onu soracaktım, o sorun vardı. Biliyorsunuz sayın izleyicilerimiz, Göle Kadın Kooperatif'in diğer STK'lara örnek olduğu bir durum var. İhtiyaç sahibi kız öğrencilere burs veriyorlar. Hem de az burs değil. 80 kaçtı? 7 miydi?
Onu anlatacağım.
Aynen.
Göle Kadın Meclisi veriyor. Şimdi o coğrafyada öğrenci olmak da çok zor, veli olmak da, anne olmak da çok zordu. Hepimiz bunları hayatın içerisinde yaşadık. Geldik, iş sahibi olduk, işte ekonomik bağımsızlığımızı kazandık. Sonra dedik ki bizim de o bölgelere karşı vefa borcumuzu ödeyelim. Özellikle eğitim bizim olmazsa olmazımızdır. İşte bir burs projesini başlattık Göle Kadın Meclisi olarak.
Projemizin amacı şuydu. Köyde oturup ama ilk kez şehirde bir nitelikli liseyi kazanan başarılı ama ekonomik olarak dezavantajlı kız çocuklarına burs vermekti. 2017'de 37 tane öğrenciyle başladık. Tabii o zaman henüz daha üretime dayalı projeler başlatmamıştık. O finansmanımızı tamamen hemşehrilerimizin desteğiyle sağladık. Daha sonra üretime dayalı projeler yaptık. Neydi bu projeler? İşte İstanbul'da tanıtım günlerine katıldık. Biraz önce dediğiniz gibi bu kendi yöremize ait ürünleri orada tanıttık, katma değere dönüştürdük. Sonra kültür sanat gibi bir kültür sanat şeyini oluşturduk, komitesini oluşturduk, tiyatro grubunu oluşturduk. Bu tiyatroyla iki tane oyun çıkardık. İşte Zilif Hanım burada. Kendisi de bizim başrollerimizden birisi.
Evet, burada Zilif Hanım.
Bu tiyatro oyunuyla işte şeyde İstanbul'da 30'a yakın belediyede oyunumuzu sergiledik. Ankara'ya, Çankaya'ya gittik. İzmir'e, Büyükşehir'e gittik. Göle'ye gittik, Baba Ocağı'na. Bunlarla bir katma değer kazandırdık. Sonra Göle'de patates ektik, kekik ektik, kavılca buğdayını ektik. Yine bizim Göle'ye has olan kımı turşusunu yaptırıp getirip burada hemşehrilerimizle buluşturup, yani amaç bir burs bütçemizi oluşturmak ve sürekliliğini sağlamaktı. 37 öğrenciyle başladık. Daha sonra 47, 53, 64 derken son 3 yıldır da 76 tane öğrenciye burs veriyoruz.
Peki buradan sonra sizin çalışmalarınız ne yöne doğru evrilecek? Başka projeleriniz var mı bu konuda, ne söylemek istersiniz?
Şimdi Göle Kadın Meclisi ile bunları yaptık. Sonra dedik ki bu kadınlar bir araya geliyor. Kadınlar üretiyorlar. O zaman kadınların da kendi ürettiklerini de kendilerine katma değere dönüştürmesi gerekiyor düşüncesiyle Göle Kadın Kooperatifini kurduk. 2020 yılında kurduk. 21 yılında faaliyete geçti. Şu an burada 5 tane kadın arkadaşımız part-time'da olsa çalışıyorlar. Sabah saat 9'da geliyorlar. Akşam saat 5-6'ya kadar kendi yöremize ait bu ürünleri çıkartıyorlar. İşte düğünleri, taziye yemeklerini, hemşehrilerimizin siparişleri oluyor. Normal işte siparişlerini burada sağlıyorlar. Bunun satış gelirinin karı da kooperatiflerde biliyorsunuz kar çok azdır ama o karın bir kısmını da şeye aktarıyoruz. Burs bütçemize aktarıyoruz.
Bir de Türkan Başkanım, sizin kurduğunuz kooperatif çok başarılı işler yapmak bir yana birçok STK'da örnek oluyor.
Biliyorsunuz Esenyurt'ta da yoğunlukta bizim Gölelilerin başta köy dernekleri olmak üzere merkezleri var. Köy derneklerin kahvaltı ve başka organizasyonlar için size talepleri oluyor mu? Siz onlara ne mesaj vermek istersiniz?
Ya Göle Kadın Meclisi'nin eğer bir başarı hikayesi varsa ya da Göle Kadın Kooperatifi'nin tabii ki bu hemşeri dayanışmasıyla oluyor. Yani Göleliler hep söylüyorum aydınlığa yüzünü çeviren bir toplumdur. Yani şu an Göle Kadın Meclisi ve Göle Kadın Kooperatifi bizim Serhat illerinde örnek bir kurumdur. Dolayısıyla bu da Göleli hemşerilerimizin desteğiyle oluyor. Dernekler konusuna gelince evet son zamanlarda işte kendi kahvaltılarına ya da gecelerine gelip bizim bu yöresel ürünlerde talep oluyor ama istenilen seviyede değildir maalesef. Üzgünüm yani, istenilen seviyede değildir.
Peki
O zaman ben de birkaç soru.
bir son olarak Sonlandıracağım.
Sor, sor.
Benim özellikle sizin köylere mesajınız ne olacak? Son olarak onu sorayım. Çünkü benim sormayı unuttum ve özellikle sizin belirtmek istediğiniz bir şey var mı?
Ya bizim burada asıl amacımız kadınlar olarak, özeli Göle'dir ama genel anlamda kadınların üretimin içerisine katmak. Örneğin biz yazın gidiyoruz köyde, köylü kadından diyoruz ki sütünü mandıraya verme diyoruz. O sütünü biz alalım. Tabii bu çok küçük kapsamda konuşuyoruz. Kadından sütünü alıyoruz. O sütü peynir ve yağ yapıp getirip burada satışını yapıyoruz. Hem kadının eline daha fazla para geçmiş oluyor, hem buradaki Göle Kadın Kooperatifi kazanıyor ve o kadın istihdamına faydası oluyor, hem de eğitime destek oluyor. Diğer en önemli bence yapmamız gereken işlerden birisi de bölgemizde biliyorsunuz yaklaşık 2600 endemik türü bitki vardır. Bu bitkilerin ülke ekonomisine kazandırmamız gerekiyor. Bunu da tabii ki yani biz tek başıma yapamayız ama işte bölgemizde siyaset yapan siyasetçilerimiz olacak, bulunduğumuz yerdeki kurumlar olacak. Kadınlarla birlikte kadınları mutlaka ama mutlaka üretim içerisine katılması gerekiyor diye düşünüyorum.
Teşekkür ederiz bizi ağırladığınız için ve iyi bir röportaj için bize zaman ayırdığınız için teşekkür ediyorum.
Ben